İngiltere Kilisesi'nin en genç episkoposu kırk iki yaşındaki Malayil Lukose Varghese Muthalaly seçildi.
İngiltere Kilisesi'nin en genç episkoposu seçildi. Malayil Lukose Varghese Muthalaly, kırk iki yaşında İngiltere Kilisesi'ndeki en genç episkopos oldu. Saju olarak da bilinen Hindistan doğumlu rahip, Başbakan Boris Johnson'ın tavsiyesi üzerine geçen hafta Londra'daki Saint Paul Katedrali'nde takdis edildi. Ataması hakkında konuşan Episkopos Saju, dünyanın dört bir yanındaki insanların bu an için dua etmelerinin ne kadar büyük bir ayrıcalık olduğunun farkında olarak bu hizmete hazırlanıyorum. Bu çağrıyı daha geniş bir kilise cemaatinin onaylıyor olduğuna dair güçlü bir duygu mevcut ifadelerini kullandı. Keralan doğumlu Saju, Bengaluru'daki Güney Asya Kutsal Kitap Koleji'ndeki eğitiminin ardından yirmi bir yıl önce İngiltere'de yaşama ve çalışma çağrısını hissettikten sonra İngiltere'ye taşındı. Oxford'daki Wycliffe Hall'de rahiplik eğitimini aldı ve şu anda Saint Mark's Gillingham ve Saint Mary's Island, Rochester Episkoposluğu'nda episkopos vekili olarak hizmet veriyor. Leicestershire, Enderby'deki Brockington Church of England Academy'de bir karşılama hizmetinin ardından beş Şubat'ta Loughborough Episkoposu olarak resmi olarak atandı.